Merhabalar, ismim Barış Gökhan. Ben de Gold City Hair'de 4 ay önce bir saç ekimi gerçekleştirdim. Şu an 4. ayımı doldurdum. İki arkadaşımızla birlikte geldik aslında buraya. Ben onların ikna olması sonucunda da ikna oldum ve saç ektirmeye karar verdim. Şu anda da PRP seanslarını yaptırmaya devam ediyorum. Sonuçtan gayet memnunum. Ekip de bize her anlamda zaten destek veriyor. Gold City Hair ailesine teşekkür eder. Size kesinlikle tavsiye ederim.